Bir dakika.
Hissedersin ama 1000 tane adam seni bekliyor abi.
Geçecek mi? Bastım bile.
Bastın mı? Ulan geçiliyormuş ilkinde, düşünsene ananı avradını.
Geçti.
Oh, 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 lan 1000 lira.
Yaşlandım ya da her şarkıya veda niyetiyle.
Ama potions'sız basarsak sonra potion basınca yanabilir. Öyle bir olay var.
Yanmaz yanmaz.
Mirage Dagger. Bu itemleri basma olasılığımız 8'e basacağım. Şimdi 8'de 9'a basma olasılığımız %3 falan.
9'a evet. Biliyorum.
%3. 600 lira basarsak 10 gibi. Tam ne kadar ediyor biliyor musun? Basarsak 10.000 lira ediyor tam. Tam
Bas.
9'a basarsak.
10.000 lira ediyor. Aynen tam 10.000 lira ediyor. Ben bir kere bastım geçen de.
Bastık.
Biraz zor ama geçireceğiz.
Bir şey diyebilir miyim?
Bunun bir kağıdı falan yok mu?
Mesela ben bilmediğim bir şey söylüyorum. Mesela 9'da değil de 5'e
Hani
Yok, şansını arttırmıyor.
bastım.
düşme şans
Metin 2. Hayır
2'deki gibi
değil.
arttırır.
yok.
Yok.
Metin 2 gibi değil.
9'dan 10'a geçiyor. 1, 2, 3, 4, 5'ten 10'a kadar.
He.
Sadece şansını arttırma trinası var.
Anladım.
Trina çekeriz.
Birini alırız ya.
Trina alırız.
Ya bence almayak da alalım diyorsan.
Ben şey diyorum. Bence son kurşun 8000 liraya Hellbreaker yok bir dakika. Dark Vein 8 deneyebiliriz.
Birini alıyorsun.
Dark Vein 7 495 mi? Bir tane 8 deneriz. Ne diyorsun?
Dur bir dakika, ben hissettiğimi alalım ama.
Ne, hangisini?
Hepsini aynı kişi.
Bak mahvoldum buna bak.
Kral şu anvili biraz açın be. Lütfen be.
Islandım sana bakarken falan diyorlar. Bak bak yayın başka yere gidiyor. Ben soyunurum şimdi bak burada.
Evet.
<laughs> Sinirlendim.
Sakın bir anda kameraya eğilmeye kalkma. Off falan yazıyorlar.
Bak kameraya şimdi tekme atarım bak.
Off. JR başlayacaklar, hadi sizi izleyemem diye Nova'yı yanlış atacağım. Arkadaşlar siz JR'ye girin. 2 dakika sonra JR başlayacak. Biz burada sohbet muhabbet edeceğiz. JR'den sonra zaten devam edeceğiz upgrade'e muhtemelen. JR varken kimse bizi izlemez çünkü.
Özür dilerim. CR ne?
JR'de bir etkinlik
Kanka oyunda bir savaş var. Etkinlik var.
Girelim savaşa, birbirimize girelim, biz de bir şeyler yapalım ya.
Saat 20. Burada bu masada bu klavyede olmaz. Bu uçar boş bir de. Bununla giremeyiz. 73 level bu. Yeter goy goy daha diyor. Hemen bas diyorlar. Arkadaşlar hayır, hemen basmayacağım. Bak 700 kişiyiz. JR'den sonra 1000 olacağız. Direkt olarak JR'den sonra basacağım. Küllün biri nerede abi? Küllün biri. Ha burada.
Allah ben dayanamaz basardım şimdi.
Ya JR'de bassa kimse yok ki abi.
Ben çok halkın yanındayım ya.
Ben
JR oynar ki.
Aleykümselam.
senin gibi olduğum için bir ayda 100 GB falan yaptım.
Kaç para yap? Bana bak böyle şeyler konuşmayın. Bana miktar konuşun.
Mevlüt Reis ne basıyoruz biliyor musun? 7 Raptor, 7 Iron Impact, Chitin Bow, 9 MD geçireceğiz bugün bir tane. İnanıyoruz. 10 MD basacağız. 10 MD deneyeceğiz.
Mürekkep ne olur?
Dark Vein 8, Abis Jamadar 9, Raptorlar, Maptorlar.
Normal bildiğimiz müret mi? Oynamaz.
Daha gidecek arkadaşlar bu.
Ruletçi havası vardı.
Gittiği yere kadar gidecek. Nereye basarsak.
Bu slotu daha fazla.
Futbol sahasına götüreyim mi sizi chat? Futbol sahasına gidelim, orada basalım. JR sırasında Anvil'de şansınız daha yüksek ama siz bilirsiniz. Tamam, JR sırasında basarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aşağı kapatmadan yapamayız.
<laughs> Bu iki bundan çorba çekiyor.
Boku yedik beyler.
Adam bilmiyor diye
Tamam, bunu mu basacağım?
Evet.
arbedeye basıyorlar diyor. Bak hainlik yapıyorsunuz. Adamlar haklı.
Biliyorum.
Bus var abi, orada renkli bir kağıt var. Ona sağa tıklayacağım.
Bunu.
Hayır, o solundaki.
Yok sağa
Buna.
Solundaki.
tıklama bak. Orada 9 tane yer var ya.
Hayır, orada tut onu koyacağım. 9 tane yer var.
Evet.
Koyacaksın oraya.
İstediğini koy.
O bayağı şanslı bu arada şapkalı.
Hangisine istiyorsan oraya doğru
Bayağı.
Şuraya mı?
sürükle. Aynen.
Aynen, istediğin yere koy.
Solla basılı tutup Tamam.
Ne oldu şimdi?
Şimdi bak en sağ alttaki mesela
Private.
Bu mu?
yok üstte çık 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 çık.
Aynen. Çık bir tane daha.
Bir üstü, bir üstü.
Çık.
Heh.
Heh.
Mesela bas bir ona. Tamam mı?
Bu öngörme oluyor.
Öğrenmiş oldum.
İtem geçerse ne olacak?
Bu kankacığım normalde senin eşyan soldaki. Bak mesela sol üstte bak gel.
Geçiyor.
İtemine gel.
Sağ.
Buna mı?
Diyor ki işte ata diyor 119. Eğer ki geçerse en sağa gel. Diyor ki 128 olacak.
128 olacak. Okeyiz bunda peki.
Aynen.
Şimdi geçmesi için
Ona basman lazım.
Ona basacaksın. Diyecek ki emin misin?
Eminim diyeceksin.
ben emin değilim ama.
Sen gönder gönder. Yanabilir abi, sıkıntı yok ya. Upgrade temiz ya, sıkıntı yok.
Bastım.
Hissettiğin zaman confirm diyeceksin kanka. Biraz atak confirm.
Bir dakika.
Aşağıda aşağıda confirm bak.
Biraz aşağı.
Pardon pardon pardon.
Aşağıda aynen.
Hissettiğinde.
O biraz yaşlandı, gözler görmüyor arkadaşlar.
Evet.
Kusura bakmayın.
Yok ben hissedemiyorum. <laughs> Dünden sonra 70. Bir dakika.
Hissedersin ama 1000 tane adam seni bekliyor abi.
Geçecek mi? Bastım bile.
Bastın mı? Ulan geçiriyormuş ilkinde, düşünsene ananı avradını.
Geçti.
Oh, lan 1000 lira. 1000 lira da 3000 lira. İlkini geçirdi ananı avradını.
Ver abi paramı ver. Ver paramı.
Bir şey diyebilir miyim?
Oha oha oha.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bir dakika, bir dakika, bir şey diyebilir miyim? 1000 lira mı 3000 lira mı ben ona göre
Hemen para istiyor.
Hayır şöyle yapıyoruz.
söyleyeceğim.
Bir dakika ben size söyleyeyim. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. 9 M'de geçerse onu atıyoruz, tamam mı?
Bunu direkt 9'a da deneyelim şimdi.
Hayır. Bunu bir sonraki yayına saklayıp 9'da deneyip, bu trinamız yok.
Ben belli bak.
9'da deneyip şey yapacağız. Ne yapıyorsun abi? MD mi sallıyorsun?
Oo.
Onu sonraki yayında satıp basacağız. Gönderdin mi? Aha
Eren abi ne
Gönderdi bile.
9'a MD gönderdi.
yapıyorsun?
Ananı avradını yaktı.
Eren abi gider misin burada?
1000 lira çöp.
Ver abi parayı. Parayı ver.
Ben de bir tane yapabilir miyim kanka?
Oğlum adam, ben sana bir şey söyleyeceğim. Yalan değil. 20 senedir oynuyorum. Hayatımda böyle bir şey dümdüz geçirmedim. Defalarca denedim.
O zaman sana
Hayattaki bütün 30 yıllık şansımın hepsini kullandım sana.
Kanka çok zor.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
her şey bu ellerde. Sihirli parmaklar.
%3 geçme ihtimali.
100.
Ben hangisini alayım söyleyin bana.
Oha.
Ben basmak istiyorum bir tane.
Memo
Harbi mi?
Valla.
bunu basmıyoruz zaten. Bu artık 8 oldu.
%3.
Bunu satacağız. Bunu sonra 3000 liraya satacağım ben.
Eren bastı ya %30.
Tamam ben ne basayım abi?
Eren'in bastı %30.
Hayır
Bu ne?
Aynen.
daha az.
Trina bastı ama.
Ay %10, %5, %5, %5.
Bunu basayım mı Mustafa?
Bir dakika benim bastığımın kaç?
Nerede %5 normal
Senin bastığın kanka
%3.
Genelde %5 bak ben çıldıracağım şimdi.
%5. %5.
Ben şunu basabilir miyim artık
Tamam. 8'e mi basacaksın ona? Bas salla.
Bunu böyle alıp ne yapıyorduk?
Sürükle sol. Aynen.
Tamam.
Buraya.
Tamam.
Başka?
Şimdi solda kağıt var bak.
Kağıt var orada.
Yukarı çık yukarı.
Oğlum ilkini bastı lan. Nasıl bastı
Şu mu?
Heh aynen.
ben anlamadım.
Aynen. Onu istediğin yere sol tıkla, istediğin bir tane kutuya götür. Sol tık. Sağ yaptın artık.
Tamam bir şey olmaz gitsin. Başka?
Confirm var yukarıda.
O kadar.
Bu mu?
Yukarıda confirm var.
Heh.
Aynen.
Devamını getirince basıyor.
Bir dakika ben şöyle bir şey.
Sen bizi şu an 3000 lira artıya soktun. 7000 liramız daha var içeride.
Ben mi? Tamam.
3000 lira artıdayız.
Çok güzel.
Geçti.
Bu item 2600 lira falan. Memo mouse'a bir daha tıklama sakın.
Ananı sikeyim.
Yaktı mı?
Yaktı.
Muro. Sıra sende agam.
Ben mesela <laughs>
Muro şu MD'leri 8'e bir sallayak. Abi yakmalıkları sallayak ya.
Tabii tabii.
Ulan yakmalık dedik benimki geçti.
Yakmalıkları sallayalım. Bunları yakmamız lazım.
Öbürünü bassaydım Trina'yı parayı koymuştuk şimdi.
Neyi?
Şu alttaki ilk basmak istediğimi.
Dur.
Ama şey bu da güzel abi. Bu bayağı iyi item. Tertemiz item yani. Tertemiz item.
Bence Mösyö sen bir Raptor dene peşine.
Ben Raptor deneyeceğim.
Ben bir kameradan geç.
Kaç oldu lan? Kaç tane yandı?
İki tane MD7 yaktım.
Hepsini yeşil bassın diyorlar.
İki tane MD7 yaktım. Tamam ben.
Hepsini yeşil bassın diyorlar. Drop varmış.
Bir dakika arkadaşlar. Şu an drop var mı?
Bir dakika bitrate düşüreceğim bir dakika.
Yok.
Akıyor mu? Yok. Ha tamam. Mustafa bozun yeniden kur. Arkadaşlar bozulmaz anvil öyle. Ben 3 kere üst üste de bastım. Öyle bir şey yok. Bozulmaz. Bozulmaz.
Monsieur Bey. Monsieur.
Ben mi basacağım?
Nasıl arkadaşlarını kekliyor zengin olacağız umuduyla adamlar da.
Akıyor akıyor.
Nasıl oğlum bastı adam işte amına koyayım.
Artı 8'i yaptım.
8'li Iron Bow var. 2000, 2800 lira sitede bu. Direkt 2000, 2800 lira tertemiz okuturuz. Bir sonraki upgrade'in yolunu yapıyorsun işte. Bir sonraki videonun bir de. Aynı şekilde. Akıyor. Muro. Baba istediğini bas amına koyayım. Sıkıntı yok.
Raptor'u basacağım kanka.
Dümdüz 8'e mi basacaksın Raptor'a?
Aynen.
Trina ile bas bari. Trina ile bas. Niye lan ya?
Ben çekeyim.
Şu ayaklarını açar mısın?
Açtım.
Evet.
Oha.
Oha oha.
Muro kanka bunu yayında yapamayız kanka.
Oha.
Hayır kanka, buraya oturacağım, dur.
Ben bu yayında gözükmem.
Kameradan geç şuradan.
Ayağını çek.
Tamam, klavyeye dikkat et. Klavyeye dikkat et.
Ayağını çek.
Çektim.
Ne?
Çektim.
Portakal suyu var orada. En altta falan.
Mustafa da şey diyor. Normalde yapılmış gibi bunu yayında yapamayız diyor.
Dışarı tıklama sakın yanlışlıkla.
<laughs>
Baba gömdü. Gömdü. Nereye koyuyorsun?
Eyvah.
Privat bir tane.
Abi bir de şey at. Ay şey at. Trina da koyacaksın Muro.
Abi şimdi benim şöyle bir totemim var. 5'e kadar hangisine koyduysam o kadar preview atıyorum. 5'ten sonra tam tersine. Yani 8'e 4 tane.
Sabaha kadar bizi bekleyecek yani burada.
Ben eve gidiyorum, yarın beni çağırın.
Benim acil chat okumam lazım o muhabbetten sonra bir saniye. Şunu alır mısın abi?
Teşekkür ederim.
Benim orada suyum var. Suyumu verir misiniz benim?
Bu su değil. Pink mi?
Cinsel gerginlik oldu diyor.
Kanka trina koymazsan olmaz bu arada bak. Yanar çöpe gider. Trina koy Raptor'a.
Sen otomatik modda cinsel gerginlik oldu diye.
Cancele basacaksın öyle. Cancel yap.
Cancel ne oğlum?
Bir daha koyacaksın.
Trine koysun diyor herkes.
Yani trina koyacaksın.
Kanka Cancel ilkokul mezunu.
Telefonlara bakmak yok agalar.
Abi
Telefon yok.
Kanka çok özür dilerim.
Yok yok yok. Murat geçirecek şimdi. Geçirirse bu arada 4000 lira. 3500 lira falan. Ben sattım ya bugün.
Of.
Geçti.
Geçti mi?
Hadi Murat lan. Hadi lan kanka. Bir tane daha geçir. Hadi.
Bir tane daha.
Sen geçirdin ya.
8 olursa hemen hemen 9'a atıyoruz. Hiç durmak yok.
Geçti.
Ananı sikeyim yandı.
Ananı sikeyim ya.
Kim atıyor? Burak abi sen atsana.
Ben buradan dur.
Burak sen de. Geç geç hocam geç.
Yok o bir kere olur, bir kere olur.
Kucağına
Geç geç sen geç.
Tamam yok almayacağım almayacağım.
almayacağım beni değil mi?
Vallahi bir kere olur bak.
Burak abi VB'yi 8'e sallar ya da VB'yi abi sana ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben... Heh.
Burak abiye bir tane direkt şey yapalım mı?
<laughs> Bir dakika bir dakika. Bana bir totem ver. Kucağa otursa geçer diyorlar. <laughs>
Olabilirdi.
Sen tırnayı koymadın.
<laughs> Ben basmadım bir şey.
Tırnayı koymadan mı bastın?
Yok, trine koydu.
Yeşile ver.
Ha, başka trina koymuş.
Bak yeşile ver 8 atsın diyor.
Tamam tamam tamam. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ne yap biliyor musun? Gel abi
Bak gerçekten aramızda zaten yemin ederim
Ben yapacağım. Hangi söyle.
VB'yi şunu 8'e at şunu. Şunu 8'e at.
bir gusüllü varsa o da bu adamdır. Bak gerçekten.
Şunu 8'e at abi.
Bunu tutup yukarı mı alıyorum?
Aynen. Aynen. Soldaki şeye.
Sola doğru tutuyor. Aynen. Şimdi o kağıdı istediğin yere.
Tamam. Şimdi bu 73 kağıt bunu.
Aynen onu koyacaksın abi.
Şimdi bu kağıdı nereye koysak, nereye koysak?
Yani 9'da bir ihtimal.
Gönder.
Bu kağıdı bence
Orada yandı daha demin.
Oğlum 826 kişi olmuş.
Tam ortaya koysan alana.
Beyler 2000 lira çekiliş yapacağım az sonra, haberiniz olsun size.
buraya koydum.
Niye sadece beyler dedin?
Bayanlar.
Şey trine atmayacağız değil mi bunu?
Buradan bir bakayım mı geçme
Manipüle ediyorum.
Bak özelliklerini falan sen bir incele.
ihtimaline?
Oyuna başlayacaksın çünkü yarın öbür gün.
<laughs> Aa geçecek gösteriyor.
Kanka ben şu an çok
Hayır dur, tırnak koyacak. Tırnak koyacak.
Koyacağız mı tırnağı?
Koyacağız koyacağız koyacağız. Koyacağız. Cancel de abi.
Cancel de kanka.
Cancel de.
Sağda. Heh.
Bir daha koy.
Bir daha koy.
Ben göremiyorum, benim gözüm kör.
Aynen.
Neyi bunu koyacağım değil mi?
Aynen.
Tamam. Kağıdı da koyacağım.
Çanta yapacağınıza bir koltuk al. Oğlum bu koltuk Yıldız var.
Bir de orada yıldız var. O yıldızı da istediğin bir yere koy.
Aşağıda yıldız var. Onu da koyacağım.
Ya nasıl bir koltuk? <laughs> Oğlum ne güzel şeyler yazıyor millet lan.
Çok komik değil mi kanka?
Ben çok taşıyorum ya.
Beyler bak o bir kere olur.
Komik taşı.
Bu umarım geçer.
Geçer geçer. Bas.
Geçer.
Geçti.
Ne?
Ah be.
Ananı.
Dedim o.
Ben bir tane basabilir miyim? Ben bu şeyi kırmak istiyorum ya.
Abi stiletto alır mısın?
Oğlum ne yapacaksın?
O kim?
Oğlum yapacaksın.
9'a stiletto almak istiyorum.
Mustafa ben bir tane basabilir miyim?
Kanka sen ne bas biliyor musun? Gel sana şart bastıralım kanka.
Bana çok büyük bir şey ver.
Şu şartı bas kanka direkt koy.
Ver kankacığım.
Şartı gönder baba. Dikkat et kanka, sakın bir yere tıklama dur.
Mouse nerede oğlum?
Dur oyun aynen kapanır.
Yok lan burada sakin ol. Şöyle koyacağım.
Aynen.
Başka bir şey koyamıyorum.
Yok koymuyorsun. Buna dümdüz basıyor.
Şöyle bir deneyeyim mi?
Dene. Preview at.
Bilet 8'i diyorlar.
Stiletto 8.
O kim lan?
İyi tamam, adı o. Bunun değil ama.
Ne oldu şimdi?
Öngörme yapıyorsun. Confirm atarsan gir.
3-9 koy geçmezse gel ara vereyim diyor.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum bu niye yanıyor devamlı ya?
Bu ekip bir bok basamaz diyor.
Doğru söylüyor.
Sen ne basacaksın abi?
3-8. Cleaver 9 olsun.
Sen ne basacaksın?
Ben mi?
Dur dur şeye soruyorum. Dark Wayne.
Ben bunu sana bastıracağım kardeşim.
Aa! Bana bastıracaksın.
Aynen.
Ressam hoş geldin, aleykümselam.
İstediğin an bas.
Beyler Dark Wayne 8 hayırlı olsun yazar mısınız chat'e? Geçerse 8000 lira.
Ben çok kötü oldum.
Ne olur yazın arkadaşlar. Dark Wayne 8 hayırlı olsun yazın. Geçerse 8000 lira.
Geçmezse?
Allah sizden razı olsun. Geçmezse yapacak bir şey yok. Furkancığım hoş geldin ortamı yeşil.
Ben bir sigara yakabilir miyim? Benim psikolojim bozuldu.
Seri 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 777 agalar 777.
Yeşilli arkadaşı salın.
Direkt basayım mı?
Bir paket
Baba itemi
İstediğin an.
sigaram yalan oldu.
basacak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dark Wayne'i abi buraya koyuyoruz. Şuradaki Trina'yı da buraya koyuyoruz. Busu buraya koyuyoruz. Çat. Çat.
Bak o basmayacaktın ona, olmadı.
8D. 8DV. Ananı sikeyim seni.
O tuş basmadığında yapmayacaktın onu.
Evet. Evet doğru söylüyorsun. Hiç bırakacaktım. Bırakacaktım. 5.5 kaymış pardon.
Dolandırıldık beyler, dolandırıldık.
Dolandırıldık. Bu tarihinin en ilginç upgrade'i Anvil'in kafası karıştı. Ne yapıyorsun Furkan'ım?
Anvil'in dibine gider misin?
Hayır, Anvil'in dibine gideceğiz. Çok kalabalık.
Anvil'in dibine gider misin?
Biz niye top sahasındayız?
Gir gir gir.
Dibine mi girelim Anvil'in?
Gir kanka. Dibine gir kanka. Zoom in.
Bence de girer misin abi amirin dibine?
En üst açıya geç.
Tamam.
Zoom'ini koy.
Tamam.
Bir de kendine
Ney?
şu 5'e basar mısın?
Beşi mi?
Evet.
Beşi?
5 bas sen bir.
Beşine bakın.
<laughs>
Akıcana yatsın biraz.
Gel amcam gel. Gel amcam.
Bu götü boklu biraz. Götüne çok dokunma.
Seninle içmeye gideceğiz gel.
Ön hazırlık mı yapıyorsun?
Oo.
Diyorsun. Sarar.
Baksana nasıl yatıyor. Salak mı oğlum bu hayvan bak. Yatışın güzelliğine bak şunun ya.
Kanka hep öyle yatıyor sadece.
Ne yapacak? <laughs> Ben işe mi gitsin bir daha hayvan amına koyayım? Hep yatıyor. Ben Murat abi de çırak olarak işe başlasın amına koyayım.
Hayır millet Instagram'dan yorumlara şey yazıyor. Bu inşaatta mı çalışıyor yazıyor.
Hep yatıyor diyor. İşe mi gitsin hayvan amına koyayım?
<laughs> Abi konuşsanıza gözünü seveyim. Kimse konuşmuyor ya.
Diyor ki sen de adam gitti sürekli oyunu şu oyunu ayda bir yayın açıyorsun.
Murat yandakileri 8'e dene. Aynen onları 8'e dene kanka. Busla dene.
Bu.
Aynen busla dene.
<laughs> Bak numarasını verdi. Ben arayacağım, dur bakayım.
Abi 10'a basacağız bak. MD9'a geçirsen 10 deneyeceğiz. Murat.
Kanka senin isim neydi? Dur dur. Dur.
Murat bastın lan.
Basmadım oğlum.
Dur oğlum sakin.
Oğlum sarı yanıyor, bastın sandım
Oo.
Cencil attım amına koyayım.
kanka.
Cencil.
Ananı sikeyim yandı.
Yaktı. Yaktı. Yaktı.
Cencil attım.
Yaktı. Kırmızı yandı.
Yakmadı yakmadı yakmadı.
Yaktı. Murat VB'yi de at.
Bir tane daha dene. Bir tane daha dene.
VB'yi de at.
En sağda at sen.
Bir tane 8 bastık da onu da 9'a mı sallasak son tırnağıyla, ne yapsak?
Kesin %100 en altta o zaten.
Bak.
Chat bir sayı söyleyin chat.
Bak ben bu çocuğu şimdi arayacağım. Telefon numarasını veriyor.
Ara ara.
Bekle arıyorum. Adın ne lan senin?
Oğlum ne yapıyor? Bir dakika dur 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 bir dakika dur bir dakika dur bir dakika.
Dur bir dakika.
Böyle bir şey yasak, banlayın arkadaşlar adama.
Oğlum niye banlıyorsunuz?
Yasak yasak. Hayır hayır yasak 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 yasak.
Chat ban koy bari ya.
Twitch'te yasak. Böyle şeyler yok. Banlayın. Tamam.
Mösyö'cüğüm.
Kaldırdım, banladım. Yasak kanka direkt. Direkt yasak.
Kanka bana söylesene, ben adamı arayıp küfür edeceğim.
Koluma Özür dilerim.
Kaldırdım. Geçirdi mi lan?
Geçti.
8 GB'ydi geçseydi 3 milyardı bu.
Amına koyayım.
Yandı.
Verin ben şu 8'i 9'u yapacağım.
Al.
Beni takip edin. Fanius Alttire arkadaşlar.
Al.
Fanius Alttire, ben video
Beni niye söyle?
Alalım mı?
çekiyorum çünkü. Tamam Mehmet.
Bas.
Yok yok beni takip etme.
Yok oğlum yanar manar
Niye?
Yok.
Tamam eyvallah.
yazık günah.
Lan ya zaten yanmaya oynuyorsun.
Ben biliyorum.
Şşş, basayım mı 8'e 9'a?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane MD'yi 9'a atsana en baştaki.
Söyle. Şunu mu?
At onu 9'a geçir gözünü seveyim. Yarrağını yiyeyim 10 milyarı var bak Allah aşkına. Vallahi.
Bir dakika yarrak yiyecekse ben de basarım.
3 6 diyor bak. Onu 6'ya koy kanka.
Dur bir dakika ya.
Ama o hangisini istiyorsa onu bassın. Ben chat'i dinleyeceğim zaten.
Dur arkanı döndüreyim, ışığı görmeyelim.
Buna basayım mı bir?
Kafana göre kanka, nasıl istiyorsan.
Işığı görmeyelim değil mi? Preview at.
O bassın, ben geliyorum zaten yanına şimdi.
Nasıl istiyorsan kanka.
Arkadaşlar.
Şu an ne hissediyorsan
Arkadaşlar Oyunex
Ne diyorlar?
onu yap.
çekilişine katılmayı unutmayın bak. Oyunex çekilişine katılın.
Şu zaman. Telefonunu. Geç. Neyse bakacağız. Hadi bakalım.
Yandı.
Yaktın abi. Abi dümdüz 1000 lirayı yaktın, yok ettin.
Gel. Bir tane deniyorum
Yandı.
1000 lirayı yok ettin.
sadece ama 5 dakika.
Abi tırnasız basmış.
Yandığını nasıl?
Tırnasız bas. Abi ne yaptın sen?
Bastım.
Abi bas.
Hayır hayır, ne bastım bastım diyorum.
Yandı yandı.
Oğlum yandı da bas.
Trineyi kullanmamıştır onu söylüyor.
Abi tırnasız niye bastın? O zaman abi bak o Iron Bow'un 9 hakkı.
Aa, ananı.
Iron Bow 3 milyara sikeyim abi. Basalım geçerse 50 milyar.
Evet abi bence de basalım. Ben zaten en başta söyleyecektim basalım diye.
İB9. O İB9 abi.
Bence de 9 abi. Mösyö sen bas eBay'i.
En son o, en son.
Abi arkandan dön, şu ışığı arkandan dön ya. Aynen aynen.
Bana mösyö demeyin bak benim.
Ben şunu bir dizeyim, döneceğim götümü ona. Bekle bir dakika, bir dizeyim.
Yok 50 az oldu 100 50 oğlum ne kadar?
Koymuş diyor ha. Birine koymuş.
Trine koydum ya. Kırmızı.
Trine koymadın kanka.
Kırmızıyı demiyor musun?
Şu yıldız işte.
Tamam koydum ondan.
Koydun mu?
Evet.
E niye fazla? Ha yok doğru koymuş. Özür dilerim abi.
<laughs> Ya Mustafa.
Daha kötü abi yandı. <laughs> Keşke.
30'a sitede var diyor.
Oğlum 30'a nasıl var? Dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar ya? 10 tanesinden biri geçiyor mu? O siteye öyle yalandan koyuyorlar fiyat düşürmek için.
Kanka sizden bir sikim olmaz yazmış.
<laughs> Sahibinden mi burası?
<laughs>
Öyle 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 kanka öyle. Öyle.
20'ye ben satarım.
20'ye ben satarım diyor.
Aynen kanka sat getir amına koyayım, almayan orospu çocuğu yayında. Getir.
Gel 100 tane alalım.
Getir.
Bir dakika dursana bir dakika. Ben gerildim kanka.
Sen öyle söyleme, adam getirir amına koyayım.
Getirsin alırız.
Pisliğiyle.
Kaç tane 100 tane?
MD düzden atlıyor, Trina ile eBay 9'a.
200 bin lira.
Yok abi.
Ne?
20 bin lira diyor tanesi, 2 milyon.
He pardon kardeşim yok.
Arabayı belli.
Abi biz Cemadar'ı düz atalım biz, MD değil. Abi geçir şu itemi, gözünü seveyim ya.
Bence de.
Allah'ın adını verdim.
Mösyö ver şunun hakkını.
Şu yayında şu item geçsin, 10 milyarı var ya.
Benim artı 8'im.
Yandı ananı.
Yaktın abi.
Nasıl anladınız amına koyayım hemen?
Yaktın abi. Aşağı kırmızı ışık yandı.
Burada kırmızı ışık görünce yanıyor.
Yandı ya. Aşağıda aşağı şurada yanıyor bak, şurada yanıyor.
Nerede yanıyor siz? Nereye bakıyorsunuz amına?
Şu yere bak şu.
Bir dakika dur.
Arkadaki masaya yatırıp mı sikelim öyle soruyorum. <laughs>
<laughs>
Ben okeyim Mustafa. <laughs>
Mustafa beraber basalım mı beraber?
Basıyorum. Gel abi beraber. Gel.
Yapıştır.
Ve hissedelim mi beraber?
Bastım.
1.
2, 3.
Bak ben de bastım.
Dur. Envanteri açacağız ve gelecek.
Dur ben
Envanteri açtığımızda oradaysa
Chat geçti mi chat?
hesaba bakacağım.
Murat envanteri aç. I'ya bas.
Yok abi.
Ananı sikeyim ya.
Son bir tane de ben basıyorum bitiyor.
Ananı sikeyim. Bastığımız 3 milyar da gitti. Ananı sikeyim. Tamam.
Al.
Trinayla mı bas? Bas bas bas.
Mirina'yı bilmem.
Gönder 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 gönder.
Al.
Bunu buraya koyuyorum.
Onu yap.
Doğru mu? Bunu
Chat'e sor nereye koyacağını.
dur ya abi.
Ya da onu koy.
Yanına koyayım lan. Bu kadar. Başka bir şey koymuyorum. Şuna koyayım mı?
Ondan koyacağım.
Bunu da şöyle koyayım.
Gönder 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 gönder. Dur müzik kısayım biraz.
O değil.
Müzik kısayım. Müzik konuşamıyoruz.
Kısma kısma dur.
Oradan gözüküyor mu?
Yandı.
Yandı mı? Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Ben eve gidiyorum. <laughs>
<laughs> Murat'ın bak Murat eliyle televizyon ekranı kapatıp oradan gözüküyor mu dedi arkadaşlar.
<laughs> Sadece bize gidemiyorlar.
Abi adam hemen kaçıyor. Ayıp değil mi?
Öyle yapıyorlar abi, gidiyor. 900 kişi var gider. 300 kalır.
Dur daha item alacağız, bekleyin.
Oha.
Alamayız ki.
Kredi kartı geçiyor.
<laughs>
Allah ayırsın benim hesap. <laughs>
Camada 9 olursa aynı çantayı tekrar yapabilir miyiz?
Beyler bu 9 olursa 20 milyarı var neredeyse. İçime içime vursun ritim içime son müzikte. <laughs> Ben bu abiyle konuştum. Night yayınımıza gelecekti de sonra ben ara verdim. Bir sürü harbi diyor. 100 bin izlenmişti bak. 20 milyon izlenmiş. Geçecek. Hazır mıyız?
Oh. Geçecek amına koyayım.
Bu itemin anasını götünden sikeceğim.
Anasını sikeyim Bu itemin anasını götünden çıkacağım diyor.
Düşerse buradan oraya atlayın.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Ya!
Bana bir şey oluyor.
Kediye dikkat et.
Bana bir şey oluyor.
Tamam kediye dikkat et şurada.
Hazır mısın?
Oğlum ya. Şu el bas.
Bekle.
Şu el.
Bekle. Sakin ol. Hisset.
Müziği hisset diyor.
Bu müziği Biraz ses verebiliyor muyum?
Bu kadar geliyor.
Ben tekme atabilir miyim mouse'a basarken? Şöyle basayım mı?
Ayağınla mı?
Götür de bas.
Dilimle de olur. Kafa atacağım dur.
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
<laughs>
Ya ben bu itemi basmazsam anasını sikeyim, her zaman son item.
Ananı sikeyim, yayın gitti.
Yandı.
Yandı amına koyayım.
Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin.
Ben halkla muhabbet...
Haftaya görüşmek üzere.
Evet, evet.
Haftaya mı?
Tabii.
Sizden bir ricam var sevgili dostlarım. Sevgili abilerim, ablalarım. Ben sizi raidleyeceğim, tamam mı? Oraya 200-300 kişi gideceksiniz. Benim bir kanalım daha var. O kanalın sizleri raidliyorum. Allah'a emanet olun. Çok keyifli bir yayındı.
Babalar Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Dikkat edin kendinize.
Beyler hadi sivit.
Ben rullete kaçar.
Kendinize dikkat edin.
<laughs>
Sizleri şimdi chat chat chat. Görüşürüz. IRL'i takip edin.
Mehmet ha, ne? <laughs> Baba.